Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft korku map'i oynayacağız arkadaşlar. Evet, isteklerinizin üzerine korku map'i çekiyoruz şu an.
Ama bu ne lan?
Evet, korku map'ini çekiyoruz.
Bir dakika bekle. <laughs>
Yalnız oyuna başlamadan ödümüz kopmaya başladı. Oyunun şeyini açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Evet, bulabilirsiniz. Şeyin oyunun şeyi açıklanmış. Bir dakika.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Dur bir dakika oğlum ya. Şu FPS şeyi nerede?
Hadi lan.
Bir dakika.
Oğlum FPS zaten iyi.
Kas.
Bu arada bizden Survival Games istemişti bir arkadaş. Onu da çektik Survival Games onun için. Şimdi korku map'ini çekiyoruz. Evet.
Oğlum o nerede abi? FPS. Aa, oğlum ben niye onu şey yapıyorum? C. Heh, zoom C olacak, tamam. Heh, tamam. Şunu oğlum. 2 dakika zoom ayarladık. 2 dakika değil bence daha fazla.
Evet, ayarları lütfen yapınız.
Aa,
Ayarlamaları lütfen yapınız. Tamam, yaptık.
yapmadık. Onlardan yapacağız. Dur önce şu ilk yapalım. Şurada ne diyor?
Yapımcı Nihat Can Özkan Lıgıl.
Ne diyor?
Evet, yapımcı Nihat Can, tamam. Üst taraftaki niçkin. Üst taraftaki forumdaki niçkin. Tamam.
Ha, senin ne çıkıyor? Neyse, teşekkür ederiz yaptığın için. Buradan başlamayalım.
Buradan.
Şurada bir ayarlar yapalım.
Tamam, oyun modumuz ayarları güncellendi.
Normalde başlayan aktarlar çoğu komut çalışmaz. Dur normalde başlayalım.
Ayarları yapıyoruz bu ara. Evet, oyun modumuz güncellendi.
Normalde başlayadık.
Evet, sandıkta pişmiş tavuklar falan var.
Oğlum korkuyorum lan ben. Bu ne?
Evet, çok güzel meyveler var.
Erzak.
Evet, aha şimdi not çıktı.
Erzak.
Evet.
Erzak. O hikaye.
Evet, hikaye okuyoruz.
Oku bakayım.
Harita yapımcısı Nihat Can Özkan Lıgıl. Merhaba, benim adım Torik. Küçük bir köyde hamballık yapıyorum.
Aman
Bazen başka köylerde giderim, başka iş yapana zaten yapmak için maddi durumum, aynen ben de göremiyorum.
Oğlum ne biçim? Zaten yapmak. Ne biçim yazı?
M N'ye benziyor. Durumunda pek yok. Hamballık yaptığım için çoğu kişi tanır beni. Başka ne deydin? Ne diyor? Doğru, daha önemli şeylere geçemedim. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Yıllar önce kız kardeşim vardı. Yıllar önce diyorum, ana pek olmadı. Oğlum olmadı mı? Olmadı mı?
Dur ben okuyayım.
Olmadı, kız kardeşim benden büyük. Evet. Ana ben ondan daha güçlü.
Ana değil ama.
<laughs> Ama ben ondan daha güçlüydüm. Ona hep olay ederdim ancak alay ederdim. Ancak çok da severim. Hani derler ya, insan sevdiğiyle dalga geçer diye. Gerçekten doğru, kendini biraz kapattırdı.
Kaçırılmıştı kız kardeşim ya da kaçınmıştı bilmiyorum ama onu 1-2 sene aradım bulamadım. Bıraktın aranayı.
Bıraktım aramayı, vicdan azabıyla yatıyorum her gece.
Vicdan azabıyla yatıyorum her gece. Ama artık vicdan azabına sona erecek.
Ama
Ben işten eve gelmiş tam kapıyı açarken ulak mı kulak mı ya?
işte.
<laughs> Ulak yakalandı. Benim konuştuk kız kardeşini görmüşler sonra yakınlarında. Evet, yakınlarında. Sonra görünüş doğrusu anan kim? <laughs> Anan kim? <laughs> Öyle okumuyor mu şimdi? Anan kim diye.
Aynen. <laughs> Aman kim görmüşse görmüş.
Aman kim görmüş kız kardeşimi?
Ben kız kardeşimi...
Bu, sen birincisinin çocuk yok. <laughs> Bulayın yeter şimdi sonra gidiyorum. Oradan
Oğlum sonra kim?
sonra evine giderim, konuşurum onunla.
Sonra diyorum.
Tamam, konuşursun onunla.
Ben bir şey anlamadım.
Ben de bir şey anlamadım ama neyse.
<laughs> Şimdi bunun kız kardeşimi ne kaybolmuş onu aramaya gitmiş.
Evet, 200 sene aramış sonra vicdan azabından her gece yatıyormuş. Sonra oğlum kaç kere basacaksın şu düğmeye ya? Hadi.
Oğlum ben korkuyorum.
Yalnız hadi ya.
Şu cam ne? <laughs> Ne? Bastın mı?
Evet. Evet, bekliyoruz. Hızlı bir şekilde bekliyoruz.
Dünya oluşturuyor.
Evet. Başladık.
Neredeyim ben?
Galiba olduğun yerde. Arkamda. Arkamda. Oradan git.
Emin misin?
Eminim, devam et. Oğlum bunun bir girişi olması lazım.
Yok, kömür. Nereden gideceğiz oğlum? Seslerim. Görüyorsunuz 17'de.
Tamam oğlum hadi ya.
Sesi 17 mi ayarladım? Don bakalım. Oğlum bir an bilgisayar donunca korktum. İnek bana yardım et.
Orada sandık var galiba sağ tarafta.
Hani? Evet var.
Evet.
Su mu bu? Ne biçim su oğlum bu? Nereden çıkabiliriz? Koşmuyorum, niye koşuyorum? Tekne. Nereden gideceğiz de?
Devam et işte. Evet galiba.
Şuradan mı gideceğiz? Merhaba.
Şimdi biraz
Benim yerime sen git. Kız kardeşimi bul. Öldü. Bir an donuyor. Aha. Oğlum bize niye tekneyi verdiler? Ben buradan geçmem ha. Neyse. Koy tekneyi. He. Kızıl taşlar.
çok yavaş gidiyorum lan.
Ses niye gelmiyor? Sorun mu var ki?
<clears throat> Devam et sen. Orada da bir sandık var. Ne değilmiş, çimenmiş. Evet. Ne?
At arabası.
Sonur. Son. Ha. Aha.
Ona lan.
Karşımızda bir insancık var. <laughs> Zombiymiş lan.
Euzubillah. Ana.
Aslı. <laughs>
Sonra oğlum kütüphane tehlikelidir.
Şu gir şu kütüphaneye artık.
Girme lan. Girme lan.
Oğlum zavallı zombiyi ne hale getirmişler ya.
Girme lan. Girme lan. Girme lan.
Oğlum gir şu kap.
Girme lan. Ne diyorsun? Korkuyorum. Lan git.
Alişan bu oyunu hiç oynamayı bilmiyorsun oğlum. <laughs>
Oğlum ne oynamaz. Bunlar pis lan.
Alişan çok oyalanıyorsun, çabuk ol. Oğlum bakalım ki korku çıkmasının şeyi ne olacak o zaman.
Korkmayalım oğlum bana ne?
Sesi biraz aç istersen.
Oğlum. Kendisi ayarladı ya. 17 olmasını istiyor herhalde. Yok lan biraz daha.
%100 yapsana bloklar.
<laughs> Bak ben kütüphane derken korkarım. Merdiven var burada. Parkur mu yapacağız?
Oğlum bu map
Herhalde parkur. Oğlum parkur yapmayacağız değil mi? Parkur mu yapacağız?
ne parkur? <laughs> Yalnız bu map hiç korkunç değilmiş gibi geldi lan bana.
Merdiven. Bana da niye ses çıkmıyor ben onu anlamadım. Bence orada bir şey var. Ne güzel çılgınım değil mi? Hile bir şey çıkmadı.
Oğlum düz yürü, düz yürü, düz yürü ne ya? Düz yürü. Bir şey yok.
Sandık.
Sandık gir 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 al onu. Sandık mı o? Evet. Son.
TNT.
Tamam, son dakika bulduk.
Kule. Not.
Al. Ha.
İkinci görev. Bunu okuyayım.
Blok yap.
Bunu geç. İkinci görevi <laughs>
İkinci görevini görevi tamamladın. <laughs> İkinci görevini evini bitirdikten sonra son görevini almak için kulenin etrafında bir delik yap. Delik var. Bunu bulabilirsin, oraya gir.
Bulabilirsin. Oraya gir.
Görev tamamladın. İkinci görev bizim düşünümüzü
Dur şimdi o kuleyi bir bulalım. Kule bence çok sıkıntılı bir yer. TNT'yi ne yapacağız? Ana bura görmedik bak. Görmüş burada mı? Doğru, ben burada zombiyi öldürmüştüm. Şirket. Kule nerede?
bilmiyorum.
Oğlum yürürken karşıma bir şey çıkmaz. Ne? Blok.
Kalenin evi. Blok.
Blok <laughs> ne?
Blok kalenin evi.
<laughs>
Sonra restoran. Sonra restoran. Sonra evi.
Zaten bizim amaç kuleyi bulmak. Bulduk mu? Niye bulduk? Bulamamışız. Dur. Yok.
Bulduk mu?
Daha bulamamışız. Dur yoldan sapmayalım.
Bulamadık.
Veya sapalım. Oğlum kule nerede? Şu mu? Değil. Acaba bura mı?
Fırın. Bence bura kule değil. Yatak var. Oğlum sandığın teki niye gözükmüyor?
Aa, burası değil.
Aynen bence de değil. Burada crafting table var.
Evet abi. Devam et.
Oğlum ben korkuyorum. Oğlum kule nerede ya? Başlayacağım sizin kulenize.
Galiba olduğu yerde.
Bozma beni.
<laughs> Bozar.
Burada adam gibi bir korku oyunu oynuyoruz.
Hızlı çılgın çocuk seni. Devam et.
Kapalı bura.
Kapalı bro. <laughs>
Ne var yani? Ben de buradan gidemem mi? Hani kapalıydı? Kapalıymış, kaç.
Adam kendi kendine laf sokuyor.
Oğlum kaç çık.
O restoranların bir yerindeydi bence.
Oğlum ne yapacağız lan? Oğlum keşke oradan geçmeyeydik. Şimdi tıkandık.
Hep biraz bana değişik geldi.
Şuradan bence bir yok olalım artık. Kule nerede? Bizim gittiğimiz yer kule olmaz. Şu havadan bakalım. Peş peşle. Aha. Oyunun başında ilk... Bir dakika. Oyuna başladım.
Oğlum bir ikinci kitap okusana.
Oğlum ikinci kitap o görevi tamamladım da. Anladın mı? Dur bir dakika. Delik var, orayı bulabilirsin. Bir dakika, delik var dedi bize.
Delik nerede? Mesele orada. Her yer delik.
Silahçı.
Silahçı kim lan?
Aşağıda yazıyor. Ben de diyorum bak bir insan var diyorum burada. Cadı, zırhçı.
Zırhçı, cadı.
Ben diyorum burada bir insan var. Deliği bulmamız lazım bizim.
Delik burası. TNT'li buraya patlatmayalım. Çakmak var mı?
TNT normalde kendine patlamaz.
Çakmak var mı?
Kıramıyoruz Allah. 2 dakika durun beyler.
Ne yapacaksın, yere mi deleceksin? <laughs>
Yo, Game Mode 0'a geçtim. Game Mode 2'ye tekrar geçelim. Delik nerede ya? Delik bu altta biliyorsunuz değil mi? Çünkü altta silahçı milahçı isim yazıyordu. Ben de oyunda bizde başkası mı var sandım.
Ben de öyle sandım ya.
Delik delik.
Orada birisi daha var galiba, bir girsene. İsim gibi bir şey gördüm. Sağ tarafına bak.
Crafting table. Delik nerede meşale biliyor musunuz? <laughs> İyice kafayı yedik, meşalelerle konuşuyoruz. Delik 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 etrafım. Oğlum şu altta bir şeyler var ben eminim.
Ama belki onlar alt tarafı şeydir bence. Hiçbir alakası yok.
Kule bura mı ki?
Altı mı? <laughs> Kıramıyoruz da zaten Game Mode 2 değil. Şu taş buraya göster. Bir dakika. İki tane sandık var. İki tane sandık var. Dur bakalım, şu evlere girmemiştik. Hazır mısın?
Hazırım ama bir şey çıkmayacak. <laughs> Evet.
Üretilmiş lan bu. Ben bunu sandık sandım. Aha, not var.
Evet.
Sonradan.
Evet, al onu.
Sonra kim?
Şey.
Ah, balık balık. Gelinci boş ver. Çürük eti boş ver. Kan. Şunu da alalım.
Hadi oğlum çabuk.
Küçük sopa. Elimize alınca bize bir tane daha can geliyor.
Neyse o kitabı oku.
Bu kitap. Sonradan kitap var. Şunları şuraya atalım. Sadece şu pişmiş tavuk kalsın. Şunlar kalsın. Şunlar notları ne ben anlamadım.
Tamam hadi çabuk ya.
Hangisiydi? Oydu. Hı. Merhaba Tori. Kardeşini buldum. Şu anda yolculuğa çıkıyorum.
Şu anda yolculuğa çıkıyorum. Bir mekana kardeşin bizi çağırdı. Tori bizi yanına çağırdı. Tatlısıncılara. Sana koordinatları verdim. Oraya gelirsin. İçeri girmek için testi.
Ha, bize şeyin koordinatı bura. Kulenin koordinatını verdi. Burayı açmayacaktık biz.
Ha, evet ya.
Dur yine de kalsın da kuleye bir gidelim biz.
Bir şey anlamadım ama buraya. <laughs>
Kulenin koordinatlarına gidelim. Ne diyordu? 317 64 639. 317.
Kule kule kule. <laughs> Kule kule.
317'ye kadar yürü. Hah dur. 317 burası. Bekle. 64 başa 639. 505 diyor, dur. 600 diyordu, şuradan gideceğiz. 317 bura.
Hmm.
639'a nasıl gideceğiz? Şöyle çoğalıyor bura.
Sağ tarafta geliyor yani.
Bence burayla alakası ya. Bence dışarı çıkacağız. 317 ama burası. Buradan da çıkış yok. Allah Allah. Allah Allah. 317 bura değil mi? Üst yok. 317 bura. 64 bura. Sadece şu Z. 64 639. 600'lere bir gidelim. Bu azalıyor. Bura çoğalıyor. Üst katı mı var ki buranın? Aha. Ona la. Koyun.
Koy.
Bence burada hiçbir şey yok.
Bence de.
Dışarıda arayacağız. Şu bazı girmediğimiz yerlere girelim mi?
Aha. Dur burada azalıyor. Şuraya gideceğiz. Nereye girmedik? Restoranta girmedik.
Doğru. Sağ tarafına bak. Ateş.
Sönmüyor.
Burası da değil.
Bir şeyler vardır illa burada.
Pasta.
Ama bunlar başka bir şey sanmıştım.
<laughs> Fasulyeye benziyor değil mi?
Mantıklı. <laughs> Pişmiş domuz pirzolası. Domuz biliyorsunuz biz yemiyoruz.
Güveç şeye benziyor, pizzaya.
Hani. Şu.
Hı.
317.
Burada da bir şey yok.
Restoranta da girdik.
Oğlum nerede lan bu?
600 kaç dedi? 39. Aha bak burada 317. He şu 634'e bir gidelim. Koordinat bulmada ne kadar biz becerikliyiz ya.
Doğru, hemen bulduk. <laughs>
<laughs> Oğlum nerede bu?
Kalp olduğu yerde. <laughs> Çabuk ol. <laughs>
Oğlum şu espri yapma. Bıktım artık.
Çabuk ol lan.
<laughs> Bana bakma öyle. Ne yapar lan sümük?
Ne yapar lan? Oğlum koyunu tavuğa benzetmişler. <laughs>
Galiba gol. Aha kaç diyordu bize? 600 kaç? 34 639. 606'dayız beyler. Şu lanet kule. Aha.
Kule kule kule. Neredesin?
Blok blok.
Blok blok.
Aha. Ha şuraya. Aha.
Aha bulduk.
Ne kadar başarılıyız değil mi la?
Ne kadar başarılı bir insanız.
Ama orada silah milah o neydi, ben ona takıldım.
Nasıl bulduk lan? <laughs> Gir.
Ben de bilmiyorum.
Gir o kapıdan içeri.
Dur bir dakika. Delik olacak diyordu. Ananı da.
Deliği boş ver içeride. Biraz sesleri açsana.
Aha dur delik.
Sesi aç biraz istersen çünkü hem biz de korkalım bir de.
Açacağım. Canınız full iken giriniz.
Biraz ses fulle.
Al lan o zaman.
Allah. Kime şekil yapıyorsunuz lan?
Al lan.
Allah.
Oğlum.
Yiyor sana sesi %100 yap.
Yapayım mı lan?
<laughs> Yap lan.
Ha.
Tamam.
Oh be, ses gelmiyor böyle.
Hadi evet ya, gir o deliğe.
Oğlum delik.
Gir o deliğe. Lav varmış gibi geldi ama. <laughs>
Lav var da. Şu ne abi? Oğlum nereden geliyor, ben korkmaya başladım.
Aha.
Vay vay vay.
Bir de patiler var.
<laughs>
Salak. Video kadar bu. Sanki şarkı yapıyormuş gibi geldi.
Son şey bile ya. <laughs> Zombi ile şarkı.
Ya. Ya ya ya. <laughs> O sandığı açacak mısın yoksa o deliğe mi gireceğiz?
Ne var burada? Ne aldık? Ne çürük?
Sandığa bak.
Çürük. Aha.
Kömür.
Bu ne?
Kömür.
Kömür. Nedir tuğlası, bunu alalım. Kömürler de alalım. Belki lazım olur. Ne var? Ne var? Bu ne?
Bloklar, bence bloklar işe yarayacak.
Taş. Mantar. Bence de birkaç alalım. Şu da olur.
Işık da aynen alalım çünkü karanlık bir yere gidiyoruz.
Meşe odunu.
Oha. Pırr, çüş. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Elmas kazma var oğlum. Alalım.
Onu da.
Yayı da al. Ok nerede? Taş kılıç. Zaten bu küçük sopa 5 vuruyor. Barut. Taş kazma. Şu elmas kazmayı aldık değil mi biz? Ok yok mu? Ok burada iyi. Oğlum zengin olduk lan. Ne pişmiş domuz eti pirzola odunu.
Tavuk.
<laughs> Oğlum meşe odunu falan var. Altın.
Oğlum tamam ya, boş şeyler alma ya.
Kömür.
Hadi.
Dur. Oğlum dur, bir kendimize bir zırh yapalım. O zaman yün, makas. Oğlum gereksiz. Bence onlar almalı mıydık, almamalı mıydık?
Oğlum hepsini alsak nasıl sığacak envantere?
Adam buraya alalım diye mi koydu, almayalım diye mi koydu?
Süs diye herhalde.
Aa, demir külçesi. Aha, yap zırhı. Demir zırh. Eğer tam zırhı yapmaya yeterse o zaman bil ki bize göre yapılmış. Vay vay vay.
Zırh mükemmel mükemmel.
<laughs> Bizim mükemmel.
Zırh mükemmel bir şey.
Şuradan biraz şey yapalım. Tahtadan <laughs> çubuk yapalım. Oyun iyice Survivor'a benzer. Heh. Buradan bir kılıç yapak.
Bu arada arkadaşlar yakında sıra yolda gelecek.
Evet gelecek. Aa,
Yeter istersen.
tamam tamam dur. Yapmışken yapalım yani. Ha, tamam yaptık zaten.
Evet. Büyük kızla o deliğe gidiyoruz.
Delik deliktir delik delik.
O delik var ya, o delik. <laughs> Gir içeri. Aha.
Adam boşuna canım fırtınaya girdi demedi yani. Evet.
Oğlum.
Girdik.
Ne oluyor lan?
Bir de diyormuş ya oyun bitti. <laughs>
Söverim ha. Ne oluyor lan? Bu delik neyin nesi?
Bu delik hangi delik?
Ne yapacağız?
Yanında şartel var mı?
Şalter martel. Sağda tıklayamıyoruz.
Kazmayla kırmaya çalış diyeceğim, olmaz. Aa oldu lan. <laughs>
Butona bas, butona bas. Basalım mı?
Heyecanlı şekilde bekliyoruz. Tebrikler, haritayı bitirdin. İkinci bölümün tebriklere göre yapılacaktı. Şimdi ikinci bölüm. Sen neler bekler? Dediğim çıktı değil mi lan? Oyun bu muydu şimdi?
Bir şey anladıysam Arap oluyor.
Amaç neydi?
Dur bir dakika. Tebrik haritayı bitirdin. Haritanın ikinci bölümü tepkilere göre yapılacaktır şimdi. Olacağım. Herhalde. He bitme mi?
Bitmemiş mi?
Küçük su.
Ana yere git, blok butu al, ışıkları takip et. At arabasını çağır, ardından sonra git ve kardeşin neler olduğunu.
Küçük su birikintisinin olan yerine git, botu al, ışıkları takip et.
Butu al, ışıkları takip et, karaya çektikten at arabasını çağır, ardından soruya git de kardeşini nerede bulabileceğini öğren.
Çıktığında. Daha bitmemiş böyle. Bitti mi?
Evet, bitmiş.
Lan bitmiyor mu? Lan bana ne ya, ben gidiyorum. Böyle harita bize bir tane daha koordinat vermişti. Hatırlıyor musun?
Bitti mi sence? Bitti.
Oğlum nasıl bitti? Oğlum bu ne biçim haritaydı beyler ya?
Aynen arkadaşlar, bu arada bizim bundan sonra bildiğimiz yani konukçu olarak bildiğimiz bir harita var. Bunu koyalım. Ondan sonra sizlerle birlikte onları çekmeye çalışacağız eğer çekebilirsek, imkanımız el verirse.
Oğlum ne yorum? İğrenç bir haritaydı ya.
Aynen, benim de hiç hoşuma gitmedi.
Hiçbir şey korkmadım.
Ben de korkmadım. Sen amaç neydi lan? Amaç neydi oğlum? <laughs> Boş boşuna mı şey yaptık biz?
Ben de anlamadım.
Kaç dakikamız gitti lan? Biz şimdi bunu başka bir şey.
Ben de bilmiyorum. Neyse beyler, izlediğiniz için teşekkürler.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Bundan sonra Minecraft yeni güzel korku mapleri gelecek. Bu güzel değil, ilk bölüm bayağı kötüydü. Neyse, iyi günler arkadaşlar.